Ben bir tuvalete gidiyorum.
Oh be! Boş koltuk bizi yenecek ha arkadaşlar. Likelayalım şöyle canlar.
Merhabalar arkadaşlar, merhabalar.
Merhabalar.
Mef sen de özledin mi Gökçe'yi?
Özledim ya. O yolda diye biliyordum en son.
Dün.
Aynen yoldaydım geldim. Teşekkürler Mikail hadi. Bastırın.
<clears throat> Arkadaşlar ne var ne yok hadi bakalım.
Gökçe bu arka plan iyiymiş ha. Işık mışık çok iyi.
Teşekkür ederim Cano. Çok sağ ol.
Cano mu?
Ay teşekkür ederim.
Cano, Zeynep benim canom.
Ha. Gökçe ne haber?
Seni yerim.
İyidir Mef, senden ne haber?
İyi ben de koşturmaca. Tulipe. Ya yeniliyorum.
Bugün Mef ayrı bir yakışıklı değil mi arkadaşlar? Yetkin teşekkür ederim.
Nasıl hemen mutlu oluyor. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Uf ya Mef'in ya.
Baksana falan.
Aa, hepsi beyaz giymiş.
Mef'in ya.
Bilseydim. Ah, bilseydim.
Bilseydin.
Biz de fark etmeden oldu.
Mef'in yakışıklılığına bak ya.
Bilmiyorduk.
Ya çok karizmatik çocuk.
Ha?
Bak bak bak. <laughs>
Gökçe neresindesin İstanbul'un?
Vallahi afiyet olsun. Caddebostan.
Bütün herkes. <laughs> Ya evet bu arada hani çok yakınım oraya.
Oo, Maltepe o zaman.
Yani aynen. Bostancı Luna Park'ı biliyor musunuz? <laughs>
O zaman bir ıslak hamburgerimiz var mı?
Ben,
Hey! Olur. Diyetteyim gerçi ama yeriz.
Ulan nasıl yiyeceğiz? Ben bugün oruç tutacağım ya.
Alp ben de spora başladım. Yiyemiyorum ya.
Ha sen evet. Bu arada kendini çok geliştirdin. Kaliteli adamsın.
Çok teşekkür. Ya senden gördüklerimizi yapıyoruz. Ne yapalım?
Estağfurullah estağfurullah da ya bu kolye bu tişört oluyor sana.
Bu ne ya böyle, ne oluyor arkadaşlar?
Teşekkür ederim.
Gerçekler Gökçe bunlar.
<laughs> Gökçe ya niye şaşırıyorsun?
Tamam. <laughs>
<laughs> Niye şaşırdın bu kadar?
Hayır da. İki erkeğin birbirini bu kadar uzun süre övmesi ne bileyim yani. Sait, hoş geldin.
Yok ya bugün Mef ayrı bir hoş geldi gözümüze. Sabahtan beri onu övüyoruz.
He, anladım.
Mef maşallah var ya kardeşim.
Yok bunda bir bok yok.
<laughs> Ben bir farklılık göremedim. Dünkünden farklı.
Aa, Gökçe.
Bir bok yok abi.
Gökçe nasıl farklı göründün? Bir bak bakayım. İyi, iyi bak.
Dondu. Bak Allah böyle taş eder işte Gökçe.
Mef bir yan profil, ense profil ver. Bak bak.
Botoks mu yaptırdın? Ha, saç.
Baksana Gökçe ya.
Güzel model olmuş evet.
Evet. Yakışıyor kardeşim her şey. Maşallah var ya.
Chat bu arada yenebilir miyiz? Yeniliyoruz da.
Hayır.
Yenemezsiniz kardeşim.
Yakışıklı kardeşim onu yapamazsın.
Canlar hadi be canlar.
Gökçe sen de biraz bağırır şey yaparsan chatine yenelim.
Gökçe bugün bize ne okuyacaksın?
Ay dur seçeriz şimdi canlar, bir tıklasak bari, bir kere yensek, çok güçlüler biliyorum ama. Ne okuyayım?
Biz ikimiz tek. Ay
Ben inanıyorum ki ikimizin gücü yener.
Vallahi hiç belli olmaz, bakalım. Güzel bir ekip olduk.
Abi bu yok abi.
Bu dörtlü müthiş ya. Kendimi de
Bence de.
Abi dörtlüyü koydu işin içine.
övmüş oldum.
Offside.
<laughs>
Offside.
Ha.
<laughs>
Kader sağ ol.
Kader sağ olsun.
Aa, Zeynep beni rüyanda mı gördün yoksa bunlar uyduruyor mu?
Aa evet, ben sana bugün o yüzden hatta DM'den yazacaktım.
Hadi canım.
Evet ama şey burada anlatmayayım ya şimdi.
Ne
Tamam.
Fatih teşekkür ederim.
oldu?
Yok anlatmam. Sen
Ne
Ne oldu ya?
kulak... Yani küçük bir kısmını anlatayım. Mef'le sahne alıyordunuz.
Şaka yapıyorum.
Ay ne güzel. Oha çok
Aynen.
Aa, Allah.
güzel. Ay hayırlısı be Zeynep ya.
Allah verirsin.
Sahnelerimiz dolsun taşsın inşallah.
Bu arada Zeynep lafını bölüyorum.
Kalabalık bir yerde sahne.
Uzun zamandır hiç böyle mutlu bir mesaj almamıştım.
Ne mesajı?
Gökçe Özgül tarafından bir mesaj aldım bugün.
Aa.
Evet.
Aha.
Evet.
Buradan da gözlüğünü çıkarırsa onun gözlerine bakarak bir teşekkür etmek isterim.
Kanka ben gözlüksüz göremiyorum ama.
Kanka.
Aa, Allah.
Ne oluyor?
Ne oldu be? Ne oldu be?
<laughs>
Abi ne şovsunuz ya. E yenildik.
Aa.
Bu benim ilk defa yenilmem değil.
Ne? Canın sağ olsun.
Devam mı? Tamam mı, devam mı?
Devam mı kankalar?
Kanka.
Ya.
Bağırın ulan bu yürek ilk defa bugün kırılmıyor diye.
Oha ne güzel şarkı.
Ne?
Çok güzel şarkı.
Aynen bu arada kazınıyor yani hafızaya.
Arkadaşlar ne var ne yok. Alışkın bu kalp. Hadi bakalım. Alp yapma be.
Tamam özür dilerim. Çünkü şarkı çok güzel gidiyordu ondan.
Kerem hoş geldin.
Konu senlik değil mi?
Abi niye parlıyoruz ya?
Of.
Evet Gökçe. Artık
Efendim.
müzikle bizi.
<laughs> Çok güzelmiş bu.
Yani.